Kurbağa yap.
Minik kurbağa, minik kurbağa.
Burası çok sıkıcı. Zamanla alışırsın.
Ben de yanınıza gelebilir miyim?
Ne o? Kankam başka bir arkadaş mı buldu?
Özge'nin arkadaşlığına başından güvenmemen gerekirdi kızım.
Sibel'den başkasını gözü görmüyor. İçine de sıcak baksanıza.
Yani.
Bize bakıp bakıp ne konuşuyorlar?
Aman sorma. Emre ve Yağmur benim başımın belası. Sinir şeyler ne olacak? Bizim arkadaşlığımızı kıskanmış olacaklar.
Öyle mi?
Kesinlikle.
Biz bir plan yaparız,
Beni o kadar kıskanıyorlar ki
Tamam.
merak etme.
anlatamam.
İyi ama neden?
Neden olacak? Yakında annem babalarıyla evlenecek de o yüzden.
Hadi Emre gidelim artık.
İstersen okul çıkışı bize gidebiliriz. Bilgisayar oyunlarının dışında harika bir home theater sistemim var.
Öyle mi?
Babam tanımadığımız kişilere gitmemize izin vermiyor.
Sana sormadık ufaklık. Ben Emre'ye teklif ettim. Küçük. Ne diyorsun? Sonra şoförüm seni evine bırakır.
Ben bilmem ki.
Al babanı arada sor istersen.
Oo, vay be, bu da ne? Son model bir şey bu.
Okula cep telefonu getirmek yasak.
Aman be, hapishane mi burası, okul mu? Neyse Emre, çıkışta görüşürüz.
Gitmeyeceksin değil mi?
Ne istiyormuş o gıcık kız?
Hiç dersle ilgili bir şey sordu da.
Onu hiç sevmedim. Kendini beğenmiş ukalanın biri.
Yani uf ya. Allah Gamze, benden duymuş olma ama Emre bütün gece Sibel'in verdiği Game Boy'la oynadı.
Şuna bak.
Zaten ağzının içine düşecek.
Bak, bu da kangurularla olan resmim.
Baksana.
Korkma, Emre onun gerçek yüzünü yakında anlar.
Sinir bir kız ya. Parası sayesinde herkese arkadaş
Bak görüyor musun?
Şuna bak.
olacağını sanıyor.
Ama bizimle olamaz.
Evet.
Biliyor musunuz? Sibel Avustralya'yı bile görmüş. Bana kangurularla çekilmiş fotoğraflarını gösterdi.
Aman ne güzel.
Gıcık.
Emre, okul çıkışı ne yapıyorsun?
Eve gitmem gerek.
Harika bir planım var. Boş ver evi. Go-kart pistine gitmeye ne dersin?
Go-kart mı?
İki arabam var. Birini sana verebilirim.
Emre, gidemezsin.
Bir dakika ya Gamze. Nerede peki? Gel sınıfta anlatırsın. Nerede? Söylesene.
Gidince görürsün.
Küçük. Bak oturmuş onu bekliyor.
Geliyor, geliyor.
Bak bak seninki kime götürüyorsun onları?
Geliyor.
Sibel'e.
Aa, bakıyorum da uşaklık da yapmaya başlamışsın ha?
Özge.
Ne var, doğru söylüyor. Aç gözlerine gör Emre. O kız seni kullanıyor.
Üf.
Ay nerede kaldın? Bir saattir seni bekliyorum.
Kantinde çok sıra vardı.
Benim diyet kola içtiğimi öğrenemedin mi? Ben bunu ağzıma sürmem.
Ağzını sürmüyorsan kafana sür o zaman. Al bunu da böyle. Afiyet olsun.
Yani.
Hem de nasıl? Seni bu yaptığını pişman edeceğim. Babama söyleyeceğim.
Aman aman çok korktum. <laughs>